Millet yaşıyor ya. Vallahi biz yaşayamıyoruz.
Beylikdüzü biraz şey.
Ne be, Esenyurt'ta yaşıyorum ben.
<laughs> Biraz beton.
Yani şu an biraz modum düştü.
Kıskanıyor herhalde burayı.
Evet, yani şu an burası depremde yıkılabilir. O kadar gözüm kaldı.
<laughs> O ne demek ya?
Yani bir deprem olur ve bir tek burası yıkılır.
Yazık. Allah Allah.
<laughs> Bana da bir şey olmaz.
Yazık insanlara. Unutmayın ki bana
Hiçbir şey olmaz.
Bana hiçbir şey olmaz.
A few minutes later.
Güzel evlerin olduğu bir sokağa giriş yapıyoruz. Çünkü bugün amacımız kaybolmak. Şu an hangi sokaktayım?
Sarıyer yazıyor altında. Ne sokağı?
Kerametli Sokağı.
Kerametli mi? <laughs> Kerameti açıkla bize.
Kerametli Sokağındaymışız.
O ses ne?
Martıdır martı.
İnşallah.
Evin güzelliğine bak. Balkonda işte kahve keyfi yaparken Boğaz'ı izleyen şanslı insanlar.
<laughs> Vallahi ya ne güzel bir yaşam ya. İmreniyorum.
Şimdi böyle bir yaşama, böyle bir eve sahip olmak için ne gerekiyor?
Para.
Ama yani para da değil yani.
<laughs> Para para.
Bunların annenden babandan sana kalmış olması gerekiyor.
Ne bileyim para. Ay şu hale bak. Çok güzel.
Süper film sahneleri çekilir ha.
E çok o zaman.
Böyle mesela intihar eden bir insan, tamam mı?
Stanley Kubrick'i buraya davet ediyoruz.
Koşacak koşacak böyle intihar edecek.
Abla burada ölmezsin ki.
Ya olay zaten o.
Ölmemek mi?
Ölemeyecek.
İntihar ölmek ama.
Tamam da intihar edecek ama ölemeyecek. Her intihar başarılı mı yani? Aa, bir tane araba son sürat sana geliyor. Bana da geliyor.
İlk bana sonrasına çarpacak. Allah düşüyordum. <laughs> Çok hızlı geliyor.
Duruyorsun duruyorsun burada ölüyorsun.
<laughs> Neyse ölümüm böyle güzel bir yerde olsun.
Ay bir araba daha.
Şu ağaçlara bak.
Kerametli Sokağı'ndan çıktık. Halil İbrahim Caddesi'ne geldik.
Burada yokuş çıkıyoruz.
Köpeğe bak. <laughs>
Hava yirmi altı yirmi yedi derece ve biz yokuş çıkıyoruz.
Şu an Kerametli Sokağı. Ah. <laughs> Yer bu seni.
Selam. Vallahi geçiyorduk.
Çok karizmatik değil mi?
Bu var ya, bu o kadar tatlı bir köpek, bize hiçbir şey yapmaz. O evini koruyor. Allah, arabaya bak. Bir kere göstereceğim.
O araba çok güzel.
Özellik, sonra göstermeyeceğim.
Evet.
<laughs> Bura nere lan?
Baktığımda yani burada çok da gezilecek bir yerde yokmuş herhalde.
Doğa bura.
Oha, kuşun güzelliğini görmedim.
Hala görmüyorum.
Rengarenk.
Hala görmüyorum ben.
Zor.
Görmüyorum.
Ama hiç görmediğim bir kuştu. Ama bak bak.
Hiç görmediğim bir kuş.
Şu görüntüye bir bakar mısın? Şu an çok güzel bir sokaktayız. Kuşlar var, doğa var. Bak bak çöplere bak.
Kamu spotu. Allah.
Gerçekten sizden nefret ediyorum. Her yerde çöp görüyoruz. Böyle bir şey olamaz.
Bunu kim atıyor bunları ya? Ay vallahi kelle.
Olacak iş değil gerçekten.
Olacak iş değil.
Gidiyoruz bir yere de nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum yine. Ha, çıkacakmış.
Acaba buradan ne çıktı? Teller kopmuş.
Bak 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 maskeye bak. Bacak bile bulacağımı düşünüyorum şu an burada. Çok değişik bir yer burası.
Bacak mı?
Hayır, kesin.
Kesilmiş olduğunu anladım abla.
Bir... <laughs>
Oh, oh, o neydi?
Ne diyor?
Yaprak. Bu ne lan?
O ne lan öyle?
Kirpi mi?
Ölü kirpi mi?
Bu ne?
Tövbe estağfurullah, bakmak istemiyorum.
Allah, bakamam. Neydi o?
Ay be, burası neresi böyle ya? Şu an tüm böyle bakış açım değişti.
Abla çıkışı nerede buranın? Ölü kirpi miydi o?
Tövbe estağfurullah. Bilmiyorum. Ee,
Abla ya ana. <laughs> Şey yapacağım.
şu an
Ölü kirpiyi gördüğümden beri çok kötüyüm.
moralim bozuldu. Her yerde çöp bu arada.
Her tarafta çöp çöp çöp. Sarı yer sarı yer diyorsun, çöp her yer.
Evet ya.
Sarı çöp. <laughs>
Çöp yer.
Çöp yer.
<laughs>
Aa! <laughs> Allah!
Ay, Sarıyer Belediyesi mi şey yaptı bana?
Çarptı.
Evet.
Şimdi biz nereye gidiyorduk lan?
Tamam. Dümdüz. Binnaz derse çıkmaz.
Çıkar.
Çıkar.
Evladım.
Acaba Sarıyer esprisi mi? Ben anlamadım çünkü.
Ben bir internette araştıracağım, çok merak ettim.
<laughs> Sarıyer esprisi olabilir, ben anlamıyorum.
Klip çekiyor. Boğulma tehlikesi dedim ben size girmeyin diye. Bak kazayla denize düşüyorsanız kurtarılmak için o. Girmek için değil. Abi burada denize girilir mi ya?
Yani önceden hep giriliyormuş.
Girilmesin kardeşim. Giriyorlar zaten.
Böyle bir merdivenden çok gizemli hissettim.
Allah ayağıma bir şey dolandı.
Yine öyle bir canlı bulmayalım da.
Vallahi koşa koşa uzaklaşırım, seni de bırakırım.
He, burası özel mülkmüş günah. Ne burası? Bakalım neymiş?
Haç var sanırım. Ben gelmesem olur mu? Korktum. Tamam diyor. Nasıl tamam diyor. Videoyu alacağım.
Kilise.
Tamam.
Yeniköy Aya Nikola Rum Ortodoks Kilisesi'ymiş. Allah. Bu da Saruman'ın kulesi gibi, bakar mısın?
Ne?
Şu ilerideki kuleyi görüyor musun?
Görüyorum.
Saruman'ın kulesi.
Evet.
Ama espriyi anlamadın tabii sen.
Yüzüklerin Efendisi'yi biliyorum abla.
He, evet anlamış.
Efendisi'yi.
<laughs>
<laughs> Efendisini.
Martı?
Çok güzel ya.
<laughs> Ben bir tek kedi çağırmayı biliyorum.
Pis pis ne?
Sen buzul mavi, sen kaç yılın aynalı dolapları, kırılan bardakları elbiselerin ve çocukları, lekesiz gözleriyle ne kadar maviyse o kadar hiç konuşmadıkları, sen buzul, sen devamlı, sen, yaklaş bana, kimse hiçbir yere dokunmasın, bana sessizlik et, düğümle saçlarımı, çözülsün bu kartopları, gece yanan fırınlar, içimin sayıları, akıt kanımı biraz, kimse hiçbir şey söylemesin, kimse artık hiçbir şey söylemesin, bana yalnızlık et, birleştir yalnızları, sen buzul, sen devamlı, sen, sen kaç yılın aynalı dolapları. Kim bilir neydi biraz bir yüzü dünyadan çıkardıkları, bir şeyi hiç sevmedikleri, sevince tekrarladıkları, Yani bir yaşam gibi yaşattıkları ölümü korunamadıkları, dökül artık, çözül artık ve akıt bütün kanları, büyüt en büyük şeyi, bize yalnızlık et, birleştir yalnızları, yeni bir kan ol, getir en yeni anlamları, bomboşuz, korkuyoruz da, bunu anlatmak için şehirde bayram vardı, öyküler vardı dergilerde, beyaz fareler, can sıkıntıları, bir günkü şehir yandı, şimdi hiçbir şey anlatılmasın, artık hiçbir şey anlatılmasın, denilsin, soğumuş ceylanların ateşten dilleri kaldı. Sen kaldın, bir de sen ey buzul mavi, bizi bul, bizi yarat, bize güzellik et şimdi. Bomboşuz, korkuyoruz da ve kemikleri bunlar gökyüzünün.